Arkadaşlar hepinize selam olsun. Ülkemizin dağlarını, tepelerini, derelerini gezip yine taşlar arıyoruz. Bakalım bugün burada nasibimizde ne var? Hep birlikte şöyle bir dolaşalım. İnşallah güzel bir şeyler buluruz. Allah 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 Allah, şunların güzelliğine bak. Allah be. Anam, kalsedonun güzelliğine bak. Kalsedonun masmavi. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Of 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 of. Vallahi şunun güzelliğine bakın.
Sedat Kocagulle taşı yakaladın mı? Bakalım ne bu? Oo, kalsedon.
Wow. Nerede buldun dayı, ona göre bakayım ben de. Al anne.
Böyle çekebiliriz. Çok sıcak oldu çünkü.
Tövbe tövbe.
Olmuyor. Bak.
Ne güzel.
Aynı piramit gibi buranın dağları. Çok hoşuma gidiyor benim.